Arkadaşlar sırasıyla hepsi yedi. Şimdi o bekliyor. Önce anne kedi yedi. Hamile gene. Sonra bu yedi. Bu yedi. Daha doğrusu yiyecek. Bekliyor sırasını. Yaş mamasını yedi ama kuru mamayı buraya tek koydum. Tabakları çalıyorlar camın önünden arkadaşlar. İşe gidene kadar böyle sıra sıra doyurmaya çalışıyorum hepsini. En azından çöpün başına gitmiyorlar. Geliyorlar burada karınlarını doyuruyorlar. Benimkilerden de bir tek Aykız dışarıda. Komşu e, kızıyor. Onların o tarafa geçtikleri için kedileri, erkek kedileri idrar bırakıyor. Bunlardan biliyor. Şuraya yapıyorlar. Şuradaki toprağı içine de kedi kumu koydum. Eliyorum her gün ama bunlardan biliyor. Belediyeye aldıracağım dedi kesin kes. Bu tarafa göndermemeye çalışıyorum. Ama mümkünatı yok. İlla gidiyor, bir tanesi yok gene. Ara kapıyı mahsus açıyorlar. Açmayın dedikçe o, oradan da oraya gidiyorlar. Evlerinin kapısını açıyorlar. Ara kapıyı açıyorlar. Bunlar da içeri girmek istiyorlar. Giriyorlar yani. Cam, camdan içeri giriyor diyorlar. Koku oluyor diyorlar. Bir sürü bir şeyle sayıp durdular. Bir tanesi nerede? Hepsi. O yine içeri mi girdi acaba? Dur ayak sıcak. Dur dur dur. Bunları da içeri alamam gayrı. Evin içi full doldu arkadaşlar. Alamam. Karınları doyurdum. Kuru mama verdim. Yaş mama verdim. Şu komşunun bir tane kızı da getiriyor. Sevmeyen komşunun kızı çok seviyor. Annesi sevmiyor mu? O da mama getiriyor. Yani her akşam yüreğim pır pır. Bunlara bir şey olur da biri alır gider diye çok korkuyorum. Korkuyorum. Kurban olurum. Ay. Bunun yavrularını koruyamadım, ilk yavrularını. Anne. Mahzun bakışlı yavrum. Gözlerim çok yorgun bakıyor anne. İkinci yavrularını bari ayak altına yavrulamasa. Bugün Tuna çıkmadı. Tuna çıkmadı bugün. O da çıkmaya çalışıyor. Kaç kızım. Ben de biraz kahvaltı yapayım arkadaşlar bir şey. Allah ne verdiyse. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Yemeye başladı. Diğeri doydu gitti. İmkanı ölçüsünde almaya çalışıyorum arkadaşlar. Ayşe Hanım, Meryem abla, Gönül abladan kısırlaştırma desteği geldi. Gün alacağım. İşte dedim ya, bir iki ayın içinde halletmeye çalışacağım.
Üç tane kedim var kısırlaştırılacak. Şu anda bir kediyi kısırlaştıracak kadar e, Allah razı olsun destek geldi. Bu nereye yavrular bilmiyorum. Eş çalışmasam ben bunu bulurdum yani yerini. Geçen bulamadık. Eşi ta, eşim tam şeyde görmüş. Pidecinin orada iki yavrusuyla kutunun içine koymuşlar bakıyorlar diyordu. İlgilenemedim tabii. Arka bahçeye de koyamıyorum. Koyduklarım burnumudan getiriyorlar yani. Bunun yavruları da çok güzel olur. Çiçek gibi kendisi. Korkuyor, çok korkuyor. Şu aygıza da bakayım da. Dışarı çıkmaya alışkınlar ya. Şey yapmak istemiyorlar. Çıtırı merak edenler oluyor. Çıtırımız bu halde. Ay kız gel. Ay kız. Yani baya baya gece geçen gece kavgaya geldiler. İşte barınağı aldıracağız belediye bilmem ne. Kokuyormuş. Onun ben elli tane akrabasını çekiyorum her gece. elli kişi geliyor neredeyse. Bütün aşireti. İyi, biri daha gelmiş çok şükür. Bu çok cana yakın. Bunlar hiç bana gelmiyordu. Bu geliyor yavrum. Ne dedin sen? O tarafa gitme diyorum. Bütün yatakları, yorganları bu tarafa koyduk hala da. Sokaklara hamile kedi dolu. Tam da Haziran ayına işte o tam okulların tatil olacağı aya e, yavruluyorlar arkadaşlar. Ondan sonra işte milletin çoluğu çocuğu alıyor annenin altından, heba ediyor yavruları. Hep çok, çok güzel yavruluyorlar.